nereden çıktı bu iş şimdi ya? Abi, bizim herhalde hiç şansımız düzelmeyecek. Böyle gidecek yani. Ya Kando abicim, şimdi bu adamlar bizim tapuyu da görmek isteyecekler yani bir noktada değil mi? Ya tamamen sahte evrak değil mi? Tabii kızım ama tıpkısının aynısı. Çünkü Bahadır yaptı. Demelen Bahadır. Ya evet de Abi bu iş hepimizi yakabilir. Ben biraz korkuyorum ya. Ya Bahadır kurban olayım. Bir şeyden de korkma artık sen de ya. Ya onu bunu bırakın da. Milleti görmediniz mi? Bayağı tapuları takır takır verecekler. Oğlum mevzu bahis inşaat. Mevzu inşaat oldu mu millet evini bile satar. Ya arkadaşlar bu sefer daha belalı bir işe benziyor bu. Ne yapacağız abi? Ofise gidiyoruz. Baho sen şu herifleri bir araştır. Çıkışta yüz yüze gelmeyelim bir tezgah yaparsak sıkıntı olmasın. Adamlara bulaşmadan minibüse. Yavaş yavaş hadi. Vallahi alın terizmini çok sevdim ya. Benim de alınım sürekli terli. Ya şimdi bizim evler ikiz de böyle altlı üstü. Alttakinin olmuyorsa bizim de olmuyor mu yani? Şerban Hanım, siz neden imzalamıyorsunuz? Vallahi Dulkadir Bey benim pek içime sinmedi. Ben bir Ceyhun'a danışacağım. Bu fırsat kaçmaz Şerban Hanım. Artık devir değişti. İnşallah biz de betondan nasibimizi alacağız. Ya iyi de, hoş da pek bizim mahallenin yerini tutmayacak gibi geliyor bana. Ya bendeki şans gibisi de yok ya. Ne oldu Hayati be. Ya Şehriban Hanımcığım hani bizim evler ikiz ya böyle altlı üstlü işte siz vermezseniz benimki de olmuyormuş. E tapularımız ayrı Hayati Bey. E ayrı tabii ayrı ama işte ben söyledim dinlemiyorlar öyle diyorlar. Siz ne yapmayı düşünüyorsunuz? Ben daha kararımı vermedim ama pek niyetim yok gibi. Ama siz bir düşünün. Bakın Şehriban Hanımcığım yani evler gayet güzel görünüyor. Biz böyle kafes gibi evlerde yaşayacağımıza değil mi? Sonra konuşuruz Hayati Bey sonra. Ya Şerban Hanımcığım bakın zaten benim ev 40 metrekare. Benim hanım zaten kendisi kemiksiz 10 metrekare. E kaldı bize 35 metrekare. Hay ben ne yapayım yani? Sürekli karbondioksit soluyarak yaşayamam ki. Ah bak ah, çok dinledim zaten. Şirkete gidelim de orada konuşalım. Bir çaresi bulunur elbet hayatı beş. Haydi inşallah. Vallahi çok güzel abi. Abi bizdeki tapu orijinalinin aynısı. Yani gösterirken bir sıkıntı yok. Ama kaydımızı araştırırlarsa... Mordinya Strazi. Ya ben anlamıyorum. Böyle bir anda ortaya çıkıyorlar. Ucuza yeri satıyorlar falan böyle. Bence bu işte bir tuhaflık var arkadaşlar. Tuhaflık bizde. Ulan her şeyi anladım. Komşu polis çıktı. Mahalleli çatlak. Hadi ona da eyvallah. Ama ben hakikaten sizin bulduğunuz evin ta içine tüküreyim he mi? Bir mahalle buldunuz, onu da yıkıyorlar lan. Abi gözünü seveyim vallahi bak ayıptır günahtır ya. Bizim bunda ne suçumuz var? Proje denk gelmiş ya ne yapabiliriz yani? Carlos sana söyleyeyim bak deprem olsa abim bizden bilecek artık. Ya abi artık her mahalleyi yıkıyorlar yani yapacak bir şey yok. Yap yeni bir proje aynı yerden kızma sen de artık. Tamam. Der ya haklı bu işte bir tuhaflık var. Ba araştırıyor musun şu Alican şirketini? Bakıyorum abi bir detaylar birazdan. Hayır yani bari Ceyhun bu işin içinde olmasın ya. Ne yaptılar onlar, evi satıyorlar mı, ne yapıyorlar? Bu sorunun muhatabı bak, karşında. İstanbul, iki yaka, iki kıta, İstanbul yedi tepe, tepe tepe, İstanbul içi beni, dışı seni, ulan İstanbul sen mi büyük, ben mi büyük?